Ay, cicişler bazıları var. Ya bize sürekli sorular soruyorlar. Yani sürekli bir merak. Yani ya bizim bizle muhatap oluyorlar bu demode sorularını sormak için. Yani değil mi Pelin, bir şey söyle ne olur.
Yok işte e, siz gerçek misiniz? Yok işte e, burnunuz gerçek mi? Yok işte gözleriniz gerçek mi? Dudaklarınız gerçek mi? E, yok işte gözleriniz gerçek mi? E, tabii ki gerçek değil. Alnınızda enayi mi yazıyor yani?
Yani böyle direkt yani Pelin böyle bir saldırışa geçiyorlar. Sanki böyle savaşa gider gibi çullanıyorlar adamın üzerine. Ya insanın kendisini ifade etmeye, etmesine izin vermiyorsunuz ki ya.
Ya ama canım benim yani artık bu demode sorulardan o kadar sıkıldık ki, o kadar bunaldık ki cevabını verelim. Demodelikten geçin artık. Bırakın bu demodeliği artık.
Evet, rahatlayın. Siz de rahatlayın, biz de rahatlayalım artık.
Kesinlikle artık kal geliyor bana yani sinirlerim tepeme giriyor yani konuşunca.
Yani şöyle bir şey var.
Ay gerçekten çok komik bunlar ya.
Sinirlerimiz bozuldu çok kötü bir şekilde.
Pardon gerçekten hani
Ya şimdi bakın sorulara geçelim. Ya başını anladınız değil mi yani? Hani e, tabii ki gerçek değiliz yani. Bir insan bu kadar salak olur mu? Bize bir bakın yani. Salak rolü yapıyoruz herhalde. Tipimize bakın.
kesinlikle.
İnsan bu kadar salak olur mu? Salak mı yazıyor burada ya? Allah aşkına Pelin ya, salak mı yazıyor? Tabii ki gerçek değiliz.
Yani bazı salaklar var yani kendileriyle karıştırdıkları için bizi ben buna bir anlam veremiyorum. Açıkçası doğrusu yani.
Yani şimdi bunu geçtik. Değil mi? Anladınız değil mi? Hani yani bazıları vardı, onlara söylüyoruz. Siz çok zekisiniz ya. Ya şimdi...
Salak.
<laughs> Ya şimdi geçelim ikinci soruya. Bunlar ne yapıyorlar da bu kadar gündemdeler? Millet bu kadar dedikodu yapıyor.
Sakız gibi ağızlarındalar.
Yani e, e yani sonuç bir de hani bunlar ne yapıyorlar da nasıl çalışıyorlar da bir, bir halt yaptıkları yok. Hani hayırsız evlatlar. E yani çalışıyoruz biz de yani, salak değiliz, öküz değiliz yani. Hayatın karşımıza çıkardığı fırsatları bizi değerlendiriyoruz yani. E değil mi yani Pelin?
Kesinlikle. Ay çok mu meraklıyız sanki? Hani sırf milletin ağzına sakız olmak için. Yok işte e, çok mu meraklıyız ehliyetimizi kaptırmaya?
E, temin ortasında reklam mı olur salak?
Aynen öyle. Yok işte neymiş efendim, bunların aileleri bunları görmüyor mu? Yok işte saçlar sapsarı Paris Hilton hesabı. Yok işte dudaklar kıpkırmızı. Ortalıkta dolaşıyorlar. Böyle dolaşılır mı efendim? Bunların aileleri görmüyor mu? E geri zekalı. Aynı evde yaşıyoruz. Bu bir.
Yani yani ailemiz de var. Acıların çocuğu Emrah değiliz yani sonuçta.
Kesinlikle. Ve yani onlar bize geliyor, biz onlara gidiyoruz yani. Çok da mutlu mesut bir ailemiz var. Kesinlikle de demoda bir ailemiz de yok. Ve utanç verici bir şey de yapmıyoruz.
Evet. Yapsak da bizim o bizim sorunumuz. Sizi ilgilendirmez.
Evet. Ve tabii insanların hataları olabilir. Ama yani olur böyle şeyler, hayat bu yani.
Evet. Oluyor yani, biz de yapıyoruz. Oluyor yani. Yani ne yapalım?
Ama bu demek değildir ki yani size söz hakkı kimse tanımıyor.
Oluyor.
Bunların aileleri ne diyor? Aa, hiçbir şey demiyorlar. Onlara da kucak dolusu selam buradan.
Sizi çok seviyoruz.
Öpüyorum sizi anneciğim. Biliyorum seni seviyorum.
Herkese selamlar. Bizi seven, sayan.
Yani geçelim diğer konumuza.
Yani. Evet.
Yani siz öküz müsünüz kardeşim? Öküz müsünüz? Yani alnımızda öküz mü yazıyor? Kusura bakmayın ama sürekli ağzınızda sakız gibi dolanıyoruz. Yok işte bunlar neymiş efendim? Bunlar ne yapıyormuş efendim? Bu kılık neymiş? Bu kıyafet neymiş? İşte size bir şey söyleyelim mi? Bizim tek sevdiğimiz bir şey var. O da Hello Kitty.
Hello Kitty.
Evet.
Çok seviyoruz.
Ben de.
Sonra böyle peluşlu telefonumuz var. Hello Kitty'li tişörtlerimiz var. Biz onları çok seviyoruz.
Onlarla mutluyuz.
Evet.
Başka bir şey de bizi ilgilendirmiyor. Dış dünyayla kesinlikle aslında yani alakamız o kadar kesik ki yani hani gülüyoruz ve onurlanıyoruz aslında.
Evet. Alakamız yok. Bir bununla var. Hello Kitty'yle var.
Hani konuşuyorsunuz ya, hani gerçekten bu bizi çok onurlandırıyor, iyi veya kötü.
Evet. Evet, aynen.
O yüzden size
Yine de hepinizi öpüyoruz kötü kalpli insanlar.
kesinlikle çok kötü.
Pislik.